Gül suya aşık olur. Suya der ki, seni seviyorum. Su da ben de seni seviyorum der. Aradan zaman geçer, tekrar gül suya der ki, seni seviyorum. Su dedim ya, ben de seni seviyorum. Gül hastalanır ve solar. Su buna dayanamayıp doktor çağırır. Doktor gülü muayene eder ve gül için mutsuz der. Su merak eder Neyi var diye sorar Doktor bir şey yok Susuz kalmış Der Su anlar ki Aşk sadece seni seviyorum demek değildir Sana her şeyini verebileceğini inandığın insanı sevebilmektir Gerçek sevgi ve huzurlu aile Dileklerimizle Cumanız kutlu olsun